beşinci sınıf Bilişim Teknolojileri ve Yazılım dersi için hazırlamış olduğum konu anlatım videolarının dördüncüsüne hoş geldiniz. Geçtiğimiz dersimizde bilişim teknolojilerinin kullanım alanlarını ve olumlu olumsuz yönlerini incelemiştik. Bilişim teknolojilerinin bilinçsiz kullanımı sonucunda beden ve ruh sağlığımızın olumsuz etkilenebileceğini görmüştük. Bu dersimizde bilişim teknolojileri ve sağlık konusuna giriş yapacağız ve beden sağlığımızı korumamız için nelere dikkat edeceğimizi öğreneceğiz. Bilgisayar ve diğer bilişim teknolojilerini bilinçsiz ve yanlış bir biçimde kullandığımızda sağlık problemleri yaşayabiliriz. En sık rastlanılan sorunlar göz ve duruş bozukluklarıdır. Bunlar haricinde kaslarımızda ağrı ve güç kaybı, boynumuzda ağrı ve tutulma yaşayabiliriz. Hatta kendimizi çok yorgun hissedip hiçbir şey yapmak istemeyebiliriz. Aynı zamanda kilo problemleri ve psikolojik problemler ile karşılaşabiliriz. Bunların asıl sebebi aslında bilişim teknolojilerini gereğinden fazla ve bilinçsiz kullanmaktır. Bu nedenle bilişim teknolojileri içinde en sık kullanılan ürün olan bilgisayarı kullanırken dikkat etmemiz gereken bazı kurallar bulunmaktadır. Bu kurallara geçmeden önce ergonomi kavramını görelim. Ergonomi, fiziksel çevrenin insanın kullandığı bir makine ya da araç için en uygun hale getirilmesidir. Bizimle alakalı olan kısmı da bilgisayar kullanırken sağlığımıza zarar vermeyecek, aynı zamanda daha verimli ve rahat çalışmamızı sağlayacak olan durum ya da duruşumuza ergonomi denir. Şimdi bilgisayar kullanırken dikkat etmemiz gerekenleri inceleyelim. Bunlara aynı zamanda ergonomi ilkeleri de diyebiliriz. Öncelikle yüksekliği ayarlanabilir, sırt ve kol desteği olan bir koltuk kullanmalıyız. Dik oturmalıyız. Dik oturmazsak kamburumuz çıkabilir ve duruş bozukluğu yaşayabiliriz. Kollarımız dirseklerden doksan derece kırılmalı. Dizlerimiz de doksan veya yüz on derece açıda olmalıdır. Bileklerimiz fare veya klavye kullanırken desteklenmelidir. Ergonomik mousepad'ler veya klavye destekleyiciler ile bileklerimizin daha az yorulmasını sağlayabiliriz. Ayaklarımız yer ile temas etmeli. Temas etmediği durumlarda koltuğumuzu ayarlamalı veya ayağımızın altına destek koymalıyız. Ekran ile aramızda en az kırk beş santimetre, en fazla yetmiş beş santimetre mesafe bulundurmalıyız. Ekrana çok yakın olursak göz bozukluğu yaşayabiliriz. Çok uzak olursak da ekrandaki içerikleri net göremeyeceğimiz için gözlerimiz daha fazla yorulur ve yine göz sorunları yaşayabiliriz.
Ekranın üst kenarı ile göz hizamız aynı seviyede olmalıdır. Bunu ayarlamak için koltuğumuzun yüksekliğini değiştirebilir veya ekranın altına destekleyici araçlar ekleyebiliriz. Ekran ile göz hizamız aynı olmazsa sürekli yukarı veya aşağı bakacağımız için bir süre sonra boyun ağrıları yaşarız ve ilerleyen zamanlarda daha ciddi sorunlarla karşılaşabiliriz. Çalışma odamız yeterli düzeyde aydınlatılmalı. Çok aydınlık veya çok karanlık odada çalışmamalıyız. Ekrana yansıyan ışık veya parlamaları önlemeliyiz. Eğer ekrana ışık yansırsa ekrandaki içerikleri seçmekte zorlanacağımız için gözlerimiz gereğinden fazla yorulur. Son olarak her otuz veya kırk beş dakikalık çalışmalar sonrasında on on beş dakika ara vermeliyiz ve bu aralarda gözlerimizi dinlendirmeliyiz. Çevremizde görebileceğimiz en uzak noktaya bakarak gözlerimizi bir süre oraya odaklayıp dinlendirebiliriz. Aynı zamanda bu kısa aralarda egzersiz yapabiliriz ve mutlaka bu aralarda odamızı havalandırmalıyız. Beden sağlığımız için bilgisayar başında çalışırken ergonomi ilkelerine dikkat etmeliyiz. Aksi takdirde bel ağrısı, boyun ağrısı, görme bozuklukları gibi kalıcı sağlık sorunları yaşayabiliriz. Ergonomi ilkelerini aynı zamanda tablet ve telefon kullanımında da kendinize göre uyarlamalısınız. Teknolojiyle ilgili yaşadığımız başka bir problem daha vardır. O da teknoloji ve oyun bağımlılığıdır. Teknoloji ve oyun bağımlılığı nedeniyle olumsuz sonuçlar ortaya çıkabilmektedir. Olumsuz sonuçların bazıları ise şunlardır. Derslerde başarısızlık, dikkat kaybı ve unutkanlık, tembellik ve hareket etmeme isteği, içine kapanıklık, özgüven eksikliği, şiddete eğilimli olma, aile ve çevreyle iletişim sorunları, kendini ifade edememe. Bu ve buna benzer sorunlar teknoloji bağımlısı bireylerin yaşayabileceği bazı sorunlardandır. Sizler de teknolojiyi doğru ve bilinçli kullanarak bu gibi sorunlardan uzak kalabilir, kendinizi koruyabilirsiniz. Bugünkü dersimizde bilişim teknolojilerini kullanırken beden sağlığımızı korumamız için dikkat etmemiz gereken ergonomi ilkelerinden bahsettim. Sizler de bu kurallara uyarak bilgisayar kullanırken sağlığınızı koruyabilirsiniz. Unutmayın, bu kurallara uymadığınız takdirde ilerleyen zamanlarda ciddi sağlık problemleri yaşayabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde birinci ünitemizin ikinci ana konu başlığı olan bilgisayar sistemleri konusuna giriş yapacağız. Bu dersimiz ile ilgili sorularınızı yorum olarak gönderebilirsiniz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.